Yağlı kağıt. Yağlı kağıdı şöyle buruşturduktan sonra fırın tepsisinin içine üç tane küçük patlıcan. Hemen patlıcanları şöyle çizik atıyorum. İsterseniz böyle delebilirsiniz de. Top sizde, nasıl isterseniz. İster delin, ister çizik atın. Biraz yağ ve bu hemen fırına. iki yüz elli derece kırk dakika patlıcanlar közleyene kadar. Ocağımın en büyük gözü en güçlü şekilde yanıyor. Orta ateşe getiriyorum ve teflon tava kullanıyorum. Muhtemelen siz bu videoyu izlerken bayramda ben Bodrum'da tatilde olacağım. Hemen üç yemek kaşığı ayçiçek yağı, bir kırmızı soğan. Meze yapıyoruz. Yine sıkılana kadar bir meze yapacağız. Soğanı küçük küçük ince ince kesiyorum. Yine herkesin evdeki malzemelerle yapabileceği, herkesin işe yarayacak mezeler yapıyoruz. Bir küçük boy kırmızı biber, kapya biber. Kapya biberi ortadan ikiye bölüyoruz. Ve şu her zamanki içindeki beyazlıkları alıyoruz. Lezzetli olmasını istiyorsanız bu beyazlıkları alın. Ama yok Koray benim için fark etmez diyorsanız isteyen çıkarmayabilir. Yine ince ince biberler de hemen oyuna. Bir çay kaşığı tuz. Mutlaka tavaya ürünleri attıktan sonra tuz atmayı unutmayın. Hemen şöyle bir karıştıralım. Buradaki önemli nokta soğanla biberler iyice kavrulmalı. İyice ölmeliler. O yüzden şöyle yayıp bir beş dakika kendi haline bırakıyorum. Patlıcanlarımız hazır, közlenmişler. üç tane küçük boy patlıcan. Bu arada keyfimiz yerinde, moralimiz yüksek. Hemen şu kafalarını keselim. Ve hemen patlıcanları soyuyoruz. İki diş sarımsak. Sarımsakları hemen şöyle üç, dört, beş parçaya bölüyorum. Bu arada şöyle bir karıştıralım. Oo, burası nasıl kokuyor biliyor musunuz? Mis gibi. Patlıcanları küçük küçük kesiyoruz. Bu arada bu mezeyi kendim için yapmıyorum. Barbaros için yapıyorum bu mezeleri. Çünkü ben bayramda tatili Bodrum'da geçireceğim. Biraz önce söylediğim gibi bana duygu sömürüsü yaptı. Kanki ben gelemiyorum. En azından biraz meze yapar mısın benim için? Şu anda saat on iki, saat dörtte yola çıkacağım. Bir yarım saatte dört beş tane meze yapmayı planlıyorum Barbaros için. Vallahi bu kıyamı unutmasın, kimse yapmaz. Ulan Barbaros, yine dört ayak üzerine düştün.
Soğan ve biberlerin kavrulduğuna inandığım anda patlıcanı içine atıyorum. Hepsini birbirine karıştırdıktan sonra şöyle bir tavaya yayın ve dört beş dakika pişmeye bırakın. Hemen bir cam kap. bir, iki, üç yemek kaşığı dolu dolu süzme yoğurt. bir yemek kaşığı mayonez. Karıştır. İyice birbirine girsin. Ocağın altını kapattıktan sonra bir, iki çay kaşığı kırmızı toz biber ve şöyle bir karıştırın. Bütün malzeme içine. Yalnız bakın burada önemli nokta, tavayı kaldırmıyorum. Tava burada beklemede. İyice karıştır. Bu malzemeyi sıcakken attım farkındaysanız. Hiç öyle yoğurt kesilir filan saçma sapan düşüncelere kapılmayın lütfen. Alakası yok. Hiçbir şey olmaz. Aksine tamamen malzemeyi içine çeker. Hemen meze tabağımızı ayarlayalım. Bakın nasıl bereketli oldu, görüyor musunuz? Bunun gibi iki buçuk tabak rahat rahat çıkar. Tavamın altı yanıyor. Hemen şöyle üç dört yemek kaşığı kadar zeytinyağı, kırmızı pul biber, iki çay kaşığı kadar. Kaynamaya başladığı anda bu kadar kısa bir sürede bu kadar lezzetli bir meze şaşıracaksınız. Görüntü bu. Nasıl? Barbaros'a hayırlı olsun birinci mezemiz. Evde ne malzeme varsa ona uygun meze yapıyoruz. Evde marul var. Bakın bir, iki, üç, dört, beş yaprak gibi düşünün. Adana yöresine ait marul terettür yapalım. Kesebildiğiniz kadar ince kesin. Kesebildiğiniz kadar. Burada tek silahımız çok iyi kesmek. Bakın böyle ince ince istiyorum. Tamam mı? Marulları, marulları daha büyük bir kaba alıyorum. Hemen bunu da bunun içine katalım. Şöyle dört beş dal maydanoz. İnce ince kesin, ince ince. Ne kadar ince o kadar lezzetli. Hemen maydanozlar da oyunun içine. Ölçü olarak bir çay bardağı kullanalım. Kafalarda soru işareti kalmasın. Tahin. Bu mezeyi Adanalılar iyi bilir. Hayat kurtarır. Marul terettür. Bir çay bardağı tahin. Eminim çoğu kişi ilk defa görüyordur. iki yemek kaşığı süzme yoğurt. Yalnız mutlaka süzme yoğurt kullanın. Normal yoğurt iyi performans vermez. En kötü normal yoğurdu süzme yoğurta çevirip yapmanız lazım. Bir limonun yarısı.
Yarım limon suyu, yarım çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı tuz. Karıştır. Sadece yapmamız gereken karıştırmak. Bunun limonu az oldu. Geri kalan yarım limonu da sıkıyorum. Toplam bir limon. Karıştırmaya devam. Ama bunu her baba yiğit yiyemez. O yüzden orijinali bu. İsterseniz böyle yiyebilirsiniz. bir, iki, üç yemek kaşığı zeytinyağı. Koyup koymamak sizin elinizde. Top sizde. Şimdi bu meze her baba yiğitin yiyeceği bir meze değil. Baştan söyleyeyim. Keskin bir meze. Evet, görüntü bu. Herkesin evinde bulunan malzemelerle ama çoğu kişinin bilmediği bir meze. Ama bir kez daha söylüyorum. Herkesin yiyebileceği harcı bir meze değil, keskin bir meze bu. Aklınızda bulunsun. Marul terettür. Adanalılar bilir. Bitti mi? Bitmedi tabii ki. Bir tane orta boy soğan. Soğanı şöyle kesiyorum. Ne kadar ince keserseniz o kadar lezzetli olur. Acele etmeye gerek yok. Yavaş yavaş ince ince kesin. Kırmızı soğan varsa kırmızı soğanlı da olur. Hatta daha da lezzetli olabilir. Bir tutam maydanoz. Maydanoz isteğe bağlı. Ne kadar isterseniz kullanabilirsiniz. Kırmızı al biber, sadece yarısı gerekli. Ortadan ikiye kes, ortadan ikiye kestiğini ince ince. Ne kadar ince o kadar lezzetli. Labne peyniri şöyle iki yüz gram. Zaten topu topu dolu dolu üç yemek kaşığı yapar. dört yemek kaşığı süzme yoğurt. iki, üç, dört. Karıştır. Tamamen karıştığına emin olun. Hemen tabağımızı yapalım. Bunu masaya getirirken sıcak sıcak getirmek lazım her seferinde. Bir çay bardağının dörtte biri kadar zeytinyağı.
bir, bir buçuk çay kaşığı tuz, bir, iki çay kaşığı kırmızı toz biber, bir çay kaşığının dörtte biri kadar karabiber. Karıştır. Sakın yakma, sakın. Bütün baharatlar birbirine girsin. Mutfağınızın şefi sizsiniz. Tamam, kıracağız, dökeceğiz ama kesinlikle yakmayalım. Şöyle havaya kaldıralım. Ve bol bol, bol bol. Ve görüntü bu.
Hemen bir fındık tarator yapalım. Osmanlı mutfağına ait bir lezzet. Padişahlar balık yiyecekleri zaman mutlaka bu lezzeti yanına yaptırırmış. Ufak çaplı bir meze de diyebiliriz. İki diş sarımsak. Hemen sarımsakların üstüne tuz, daha kolay ezebilmemiz için. Sarımsakları şöyle bir ezdikten sonra bir avuç fındık kullanacağız. İlk başta fındığın yarısını katalım. Böylece çok daha kolay ezebiliriz. Hem de havanımızda yer açılır. Geri kalan fındıklarımızı ekleyelim. İyice ezdik. Burada çok iyi ezmek önemli. Taze ekmek içi sadece bir avuç ve ufak ufak içine katıyorum. iki üç yemek kaşığı su, yarım limon, zeytinyağı, iki üç yemek kaşığı zeytinyağı. Bakın kıvamını görüyor musunuz? Şu anda katı. Biraz daha zeytinyağı eklemeliyiz. Kıvamı kendiniz ayarlayacaksınız. Göstereceğim. Tam bu kıvamı bulmalısınız. Karıştırmaya devam. Tuz atmadık. Hiç söylemiyorsunuz. Tuzunu unuttuk. Hemen tuz ekleyelim. Ve karıştırmaya devam edelim. Bakın şimdi kıvam aynen böyle olmalı. Hani yağmur yağmaz da toprak böyle kurur ya.
Şimdi bu mezeyi yerken yalnız böyle langur lungur kaşık kaşık yenecek bir meze değil bu. Tabakları ufak ufak bir tatlı kaşığı kadar servis alıp çatının ucuyla yenecek bir meze bu. Ve üstüne zeytinyağı. Çok az pul biber, isteğe bağlı.
Artık şunların bir tadına bakalım. Bunu hak ettik. Şununla başlayalım. Açın ağzınızı. Her zamanki gibi ilk lokma sizin. Sizi mahcup etmez. Ekmek batıra batıra yersiniz. Marul terettür. En baştan söylüyorum. Sert bir meze. Herkes sevmez. Ona göre yapıp yiyin. Hemen şunun da bir tadına bakın. Oo, gerçekten harbi sert bir meze. Şu lezzet bombası. Bunun lezzetine emin olabilirsiniz. Açın ağzınızı. Şunun da bir tadına bakın. Çok iyi. İşte bu tarz mezeler inanılmaz hoşuma gidiyor. Osmanlı mezesi. Fındık tarator. Daha önce bunun tarifini vermiştim. Denememiş olanlar mutlaka denesin. Bu sizi şaşırtacak mezelerden bir tanesi. Bu balıkların yanına çok yakışan bir meze. Açın ağzınızı. Şunun da bir tadına bakın. Bu mezeleri Barbaros için yaptım. Siz bu videoyu izlerken muhtemelen ben Bodrum'da bayram tatilinde olacağım. Barbaros gelemiyor. Duygusal bir konuşmayla beni kandırdı. Bir saat sonra yola çıkacağım. Bakın Barbaros için uğraşıyoruz. Hepimize eline sağlık. Ha bu arada izleyip izleyip abone olmayan vicdansızlar var. Sizi unuttum zannetmeyin. Boşu boşuna direniyorsunuz. Eninde sonunda zaten abone olacaksınız. Hepimize eline sağlık. Tekrardan herkese selamlar.